Belediyelerimizi takıntı haline getirmiş, son yerel seçimlerdeki büyük mağlubiyeti hazmedemeyen Cumhurbaşkanı ne yapacakmış? Belediyenin borçlarının hepsinin tahsiline başlayacakmış. Sayın Cumhurbaşkanı, sen bu kadar tahsile meraklıydın da bu borçlar 99'dan bugüne kadar geldi. Hala senin döneminden gelen, ertelenen, affı uğrayan borçlar var İstanbul'da. Niye bu yetkini kullanmadın da bugün bu yetkini kullanıyorsun? İller Bankası'ndan bu parayı keseceğim diyorsun. Ha sen bunu yaparak Denizli'yi, Mersin'i, Adana'yı, İstanbul'u, Ankara'yı, Muğla'yı, Kilis'i, Adıyaman'ı cezalandıracaksın. Niye? Beyefendimiz kaybetmiş. Sen kaybettin ve kaybedeceksin. Bundan sonra da kaybetmeye mecbursun Recep Tayyip Erdoğan. Çünkü sen bu ülkenin 85 milyonun cumhurbaşkanı olamadın, olmaya da niyetin yok. Tasarruf tedbirleri belediyelere, kesintiler belediyelere, şimdi sigorta borçları, vergi borçlarını bir kalemde keseceğim diyorsun. Yani suların musluğunu keseceksin, asfaltın musluğunu keseceksin, hizmet yaptırmayacaksın. Buna izin vermeyiz.